Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Ee, bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki e, konuğumuz e, İstanbul'un önemli bir tepesine ismini veren Pierre Loti. Pierre Loti bin sekiz yüz elli yılında doğdu. Kendisi Fransız. E, Fransız bir e, ailenin, e, Fransız ve Protestan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. E, daha sonra tabii e, askeri görevleri neticesinde Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye gö- gelip görünce e, çok sevdi İstanbul'u. Kendisine ait e, değil ama ismini tepesine verdiği bir e, bölgesi var. Pierre Loti, e, çoğumuz biliyoruz. Biz de bu hafta kendisini davet ederek e, onun hakkında bilgiler edinmek istedik. Hoş geldiniz Sayın Pierre Loti.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Çok ciddi görünüyorsunuz.
Nasıl olmamı bekliyorsun?
Ya, yani <laughs> çok ciddi <laughs> görünüyorsunuz ama <laughs> neyse bakalım. Şimdi ben, benim size sormak istediğim bazı sorular var. Siz öncelikle e, Deniz Kuvvetleri'nde görevlisiniz, öyle değil mi?
Evet.
E, Deniz Kuvvetleri'nde asker olarak görevlisiniz.
Hayır.
Yani don- donanmada yer alıyorsunuz.
Evet.
E, asker olarak, şey olarak değil yalnız. Şimdi e, şöyle bir durum var. Hem askersiniz ama aynı zamanda yazarsınız. Şimdi askerlik görevi birazcık da insanın aslında bazı duygularını köreltmesi gereken bir meslek, öyle değil mi?
Evet.
Yani işte ne bileyim biriyle savaşırken herhalde merhamet duygunuzu canlı tutarsanız savaşma duygunuzu kaybedersiniz, öyle değil mi?
Öyle değil.
Ee, şimdi <laughs> ama yazarlık da e, karşınızdaki insanların da duygularını hissetmek, empati kurmayı gerektiriyor. Şimdi siz e, yazı yazarken böyle bir ikilemde kaldınız mı? Yani e, eserlerinize bu yansıyor mu?
Eserlerime bu yansıyor.
Çok açıklayıcı konuşuyorsunuz. E, yani peki bu ikilemden bir, bir iki cümle bahsetmek ister misiniz? Yoksa herhalde asker olduğunuz için pek konuşasınız mı yok? Yani e, bir sürü de kitap yazmışsınız. Yazmayı seviyor ama konuşmayı e, sevmiyor musunuz? Yani e, iş yazmaya gelince e, kütüphaneleri dolduracak kitaplar yazıp sonra dut yemiş bu bülbüle mi dönüyorsunuz acaba?
Pek konuşasım yok.
Derdiniz <laughs> bir derdiniz mi var?
Yok.
Evet. Ee, buyurun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir derdim yok.
Teşekkür ederim. Çok e, gerçekten açıklayıcı cümleler kuruyorsunuz. Yani e, sohbetinize gerçekten hiç doyum olmuyor.
Şimdi di- diğer bir soruma geliyorum. İlk soruyu mua-
Önce, önceki soruyu cevapladık mı?
Önceki soruyu cevaplatmak, cevaplatmak istedim ama çok şey yapamadım yani. Sizden bir geri bildirim pas vermiyorsunuz bu akşam pek.
Ücret ödemesi yapılmadığı için.
Ne ücret ödemesi yapılmadı? <laughs> Ücret ödemesi yapılmadığı için mi?
Evet, evet program başına. <laughs> Önceki gelen adamlara da aradım, konuştum, ödeme yapmamışsınız. Bedava konuşturmuşsunuz Trump Bey'i.
E ama biz biz burada şunu ifade etmek istiyoruz. E, Sayın
Geçen Amur abi mezarından kaldırıp getirmişsiniz.
Sa- Sa- Sayın Loti, siz ya- yazar olarak e, bence işinizi para için değil, e, yani duygularınız, düşünceleriniz için yapmalısınız, öyle değil mi?
Beş kuruş ödememişsiniz. Geçen ziyaret ettim türbesini. Size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz gitseniz şimdi bir markete.
Evet.
Deseniz ki ben bir ekmek alacağım, sana şiir yazacağım desen kasiyere.
Evet.
Kasiyer sana o ekmeği verir mi?
Ama ben sizden şiir yazmanızı beklemiyorum ki.
Siz, siz orada bir şey yapsanız yani hayrına verir mi yani?
Hı, buyurun.
Vermez.
Evet.
Karnını, doy- karnını doyurmak için ne lazım? Para lazım, değil mi?
Pragmatik bakıyorsunuz yani.
Tabii, tabii.
Pragmatik. Ya faydacı anlayış.
Çünkü bugüne kadar hep böyle bedava yazdık, yazdık, yazdık. Denizlerde o kadar yazdık.
Evet.
Millet bedava okudu.
Evet.
Ondan sonra internetten de indirmeye başladılar internet çıkınca.
Korsan mı indirmeye baş?
Korsan indirmeye başladılar. Korsan kitaplara basıp yazmaya başladılar.
Evet.
Yani bu tabii ki ne oldu? Yani ben boşuna demek ki uğraşıyorum ediyorum. Bundan sonra bedava hiçbir şey yapmamaya karar verdim. Sen sorularını sormaya devam edebilirsin.
Peki şu anda resmi olarak siz ölü gözüküyorsunuz. Yani bin dokuz yüz yirmi üçte ölü gözüküyorsunuz. Para ne işinize yarayacak?
Kardeşim şimdi mezarda biliyorsun.
<laughs> Evet. Bu arada neredeydi sizin mezar?
Cehennem ateşi var. Pierre Loti tepesinde.
Orada mı mezarınız?
Evet. Adım zaten oradan geliyor.
Evet. Mezarınızı ya oraya gömdükleri için mi sizi?
Evet, oraya gömdükleri için.
E, buyurun, evet.
Gerçek beden, cesedim orada.
Evet.
Şimdi bakın mezardasınız mesela.
Evet.
Bu mezar yağmur yağıyor.
Evet.
Mezar su alıyor.
<laughs> Muşamba mı gerek?
Tamam mı?
<laughs> Evet.
Bu mezarın su alıyor.
Evet.
Islanıyor cesedimiz.
Evet.
Ondan sonra yani sürekli böyle bir şey, karı kışı var bunun.
Evet.
Ondan sonra sıcakta havalandırması var.
Karanlık bir de aydın.
Bir de gün, günahkar bir insansan cehennemden yakıyorlar.
Evet.
Yani ısı, serinletmek lazım. Cehennem bastığında serinletmek lazım. Soğuk estiğinde ısıtmak lazım. Bunlar hep masraf.
Evet.
Yani o yüzden e, iyi kötü insan ister istemez şey yapıyor.
Par Ya böyle podcastlere ya- katılarak mezar e, harçlığınızı <laughs> çıkarıyor musunuz yani?
Yani sizin gibi evliya insanlar gelip mezarımızın başında bize böyle sorular sorunca biz de tabii
Anladım. Ya o zaman e, size bir ödeme tabii gerçekleştirelim. Biz e, Güzel Bir Şeyler Vakfı olarak yayından sonra gerekli ödemeyi gerçekleştireceğiz. E, E,
ben peşin çalışıyorum. Şimdi banka havale yöntemiyle e, benim tepemin üzerindeki bütün bütün camilere bir hayret yap.
e, tabii tabii bunların tamamdır. Tamamdır.
Canlı olarak göreyim.
Kesin, kesinlikle bütün ödemeleriniz vaktinde gerçekleşecek.
Cami başına iki yüz lira ödeme yap. Ondan sonra şey yapalım, konuşalım.
Ta- <laughs> tabii. Şimdi ikinci soruma geçiyorum.
Yaptın mı?
Yaptım.
Tamam.
Şimdi <laughs> ikinci soruma geçiyorum. Şimdi ilk romanınız var. Ee, Aziyade isimli bir ro- roman bu. Bu romanı yazdıktan sonra her yıl yeni bir roman yayınlıyorsunuz. Her yıl.
Evet.
Şimdi size sormak istediğim soru şu. Yani sizin asker çevrenizde böyle her yıl yeni roman yayınlayan insan büyük ihtimalle yoktur. Öyle değil mi?
Yoktur.
Yoktur derken yok herhalde, değil mi?
Yok.
Yok. Şimdi sormak istediğim soru şu. Askerde de e, emir komuta zinciri çerçevesinde e, aslarınız var, üstleriniz var, bir de muhtemelen denkleriniz var.
Evet.
Şimdi sizinle denkleriniz ve üstleriniz e, alay ediyorlar mıydı? Yani e, yazar mı olmaya geldin askere veya işte ne bileyim e, piyade okuluna, e, deniz harp okuluna geleceğine şair okuluna gitseydin diyenler oluyor muydu? Çevreniz bu anlamda sizi olumsuz yönde etkiledi mi?
Şimdi ben alanımda ilk olduğum için dalga geçecek bir yanımı bulamıyorlardı.
Evet.
Çünkü hem, hem yazar olup hem asker olduğum için insanlar bana gıptayla bakıyorlardı, özeniyorlardı.
Alanınız ne sizin? Buyurun. Hı. Hı hı.
Hatta akşamları böyle canları çok sıkıldığı zaman "Ey Pierre, ey Pierre, gel biraz bizi eğlendir" diyorlardı.
Evet.
Ben de o, o zaman akşamları gene bedava insanları eğlendiriyordum. Çünkü denizin ortasında, karanlıkta insanlar eğlenecek bir şey arıyor.
Evet.
Benim gibi bir yazar insanları ne yapabilir? Mutlu edebilir. Ben de yapmam gerekeni yapıyordum. Yani o yüzden insanlar benimle dalga geçmek yerine beni gördükleri her yerde bana saygıyla hitap ediyorlardı.
Hı. Ya bir, bu arada yazarlık aslında alay edilecek bir durum değil.
Tabii değil. Zaten bu soruyu nasıl sorduğunuzu da anlayamadım.
Değil. Evet.
Sizin gibi bir...
Yani e, ama sonuçta yani e, insanların çevresinde e, yani sizin yaptığınız işi anlayamayanlar diyelim. Alay edenler değil de anlayamayanlar olmuş olabilir diye onun adına sordum. Demek ki sizin çevreniz son derece anlayışlı ve ileri görüşlü insanlardan oluşmuş.
Yok, fazla anlayışlı ve ileri görüşlü insanlar değillerdi. Anlamadıkları ve ileri görüşlü olmadıkları için beni mükemmel zannediyorlardı. Sadece o kadar.
Vay be. <laughs> Şimdi e, sizin hakkınızda e, ya aslında ölünün arkasından konuşmak çok şey olmaz. E, doğru olmaz. Fakat şöyle bir tartışma var. Ya bir e, taraf diyor ki Türkiye'de sizin için Türk dostuydu diyorlar Pierre Loti. Bir kısmı da diyor ki o diyorlar Türk düşmanıydı ve Çanakkale'de aslında Türklere karşı savaştı diyorlar. Şimdi E, gündemde de şöyle bir tartışma var. Yani biz e, Türk düşmanı olsa da, yani Türk düşmanı olsa zaten o tepeye Haliç'i gören, Haliç'i en iyi yerden gören o tepeye Pierre Loti'nin ismini vermeyelim. E, Türk dostu da olsa, yani bizim kendi e, yerli ve milli değerlerimiz varken Pierre Loti kimmiş e, şeklinde bir tartışma var. Oraya e, halay çekmeye de müsait olması sebebiyle Mahmut Te- Tuncer Tepesi ismi e, verilmesi düşünülüyor Pierre Loti yerine. Siz e, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türk dostu musunuz? Türk düşmanı mısınız? Ve e, sizin adınızın e, Pierre Loti Tepesi'ne e, veya o tepeye verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Ben şöyle bir soru sormak istiyorum size.
Evet.
Nemrut Dağı'na, Nemrut Tepesi'ne neden Hazreti İbrahim Tepesi denilmiyor?
Neden denilmiyor? <laughs>
Neden o toprakların içinde, yani genelliği yüzde seksen doksanı Müslüman olduğu halde o dağa Nemrut Tepesi yerine Hazreti İbrahim Tepesi denmiyor?
Evet. Buradan yetkililere bunu mu <laughs> soralım yani?
Bu sorunun cevabını verdiğin gün bana sorduğun sorunun cevabını da anlayacaksın.
Ya yani Mahmut Tuncer'i kıskanıyor musunuz peki?
Tamamen siyasal. Mahmut Tuncer'i kıskanmıyorum.
Mahmut Tuncer Tepesi e, ismi verilirse o tepeye e, yani mutlu mu olursunuz, sevinç mi sevinç mi duyarsınız, yoksa herhangi bir şey hissetmez misiniz, üzülür müsünüz?
Ben şu anda zaten mezardayım. Benim için bir şey fark etmiyor. İnsanlar Pierre Loti deseler de demeseler de bana artı eksi bir şey olmuyor burada.
Evet.
O yüzden benim için bir pek fazla önemi yok.
Öyle mi?
Tabii. Şu anda sen mesela Pierre Loti'yi seviyorum desem veya sevmiyorum desem bana hiçbir artısı eksisi yok.
E, peki. Peki size Nazım Hikmet'in size yazdığı bir şiir var. Onu okuyayım. O, o, ve bir de Abdülhak Şinasi Hisar'da sizin adınıza aslında bir kitap yazmış. İstanbul ve Pierre Loti isimli. Ama Nazım Hikmet sizi çok sert eleştiriyor. Diyor ki e, biliyorsunuz birazcık sosyalist bir yazarımız kendisi. E, sen diyor Pierre Loti, sen muşamba derilerimizden birbirimize geçen tifüsün bitisin diyor. Senden daha yakındır bize Fransız zabiti diyor. Siz e, bu bağlamda e, kendinizi yine Türk dostu olarak mı görüyorsunuz, yoksa ülkemiz yazarlarının yakın bir e, dostu olarak mı görüyorsunuz?
Şimdi Nazım Hikmet bana bir şey demiş diye daha orada belki beni seven sayan bir sürü yazar var.
Evet. Evet. Evet.
Bir tane yazar bana hakaret etti diye ben Türk düşmanı olacak değilim.
Evet. Evet.
Ama bir tane e, Türk yazar da bana hakaret ederken Türk dostu, Türk dostu da olacak değilim.
Evet.
Yani buyurun.
Babam derdi ki bana, oğlum derdi. Bir gün oturdu karşımda, babam dedi ki, oğlum derdi.
Evet.
A partiliyle A partili gibi konuş, B partiliyle B partili gibi konuş.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman siyasal rengini belli etme derdi.
E, Ya ne kadar dürüstçe bir bakış açısı hayata.
Babam. Babam, babam hayatı boyunca böyle yaşadı ve hiçbir zaman sırtı yere gelmedi.
Çok da sevilen bir insan olmuştur herhalde kendisi.
Evet.
Herkesin sevdiği.
Evet. <laughs> O yüzden ben de babamdan bunu öğrendim.
<laughs> O zaman siz Nazım Hikmet'le otursanız Nazım Hikmet gibi olurdunuz, değil mi?
Evet. Nazım Hikmet kime hakaret ediyorsa ben de hakaret ederdim. Kimi seviyorsa ben de severdim.
Ne güzel. Ee, şimdi Aziyade isimli romanınızda da bir bölüm var. Orada beşinci Murat var. beşinci Murat biliyorsunuz sizin zamanınızda yaşamış bir padişah. Kendisi doksan gün bir padişahlık yapıyor. Orada e, şunu diyorsunuz. üç aylık bir padişahlık dönemi olduğu zaman beşinci Murat'ın e, insanlar onu gerçekten bir kurtarıcı gibi karşılamışlar. Ama üç ay sonra giderken de e, gitmesine olağanüstü derecede sevinmişler ve Abdülhamit'in gelişine çok büyük miktarda sevinç gösterileri e, oluşturmuşlar. Şimdi e, sizin hayatınızda da bu şekilde, yani önce çok severek e, dinlediğiniz ama daha sonra da e, ben bunları dinlemek istemiyorum, çok sıkıldım dediğiniz Serdar Ortaç şarkıları oldu mu?
Şimdi Serdar Ortaç'ın söylediği bir şarkı vardır. Ölene kadar aşık olamazsın.
Evet.
Birisi çıkar bunu anlayamazsın.
Evet.
Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin gibi binlerce dağıt var diyor.
Evet. Evet.
Orada şimdi o...
Affedersiniz, affedersin dansöz mü <laughs> var demek.
Evet, dağıt var demek istiyor.
Evet, buyurun.
Şimdi e, orada e, söylediği söz, bunu tabii ben öldükten sonra söylüyor.
Evet. Evet.
Bir gün bir tane Ford, e, bu eski Ford'lar var ya, birisi e, o zaman ilk şarkı çıktığında bir genç benim mezarın oradan bunu çalarak geçiyor.
Evet. Me- ha, senin mezarın orada.
Aynen benim mezarın oradan geçiyor.
Tamam.
Ben de o sırada mezarda başımı kaldırıp bakıyordum etrafa. O sırada o, o şarkı gelip geçiyor.
Evet.
Yandakine sordum, dedim bu, bu nedir dedim.
Evet.
Bu da dediler ki Serdar Ortaç'ın çıkarttığı yeni şarkı.
Evet.
Ölene kadar aşık olamazsın.
Evet.
Biri çıkar bunu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Binler, binlerce dağıt var diyor orada.
Senin bir kalbin. Evet, affedersin tamam.
Çünkü ben fazla şey yapmak istemiyorum. Bazı kelimeleri söylemek istemiyorum.
Evet, buyurun.
Öyle bir e, söz geçiyor. Şimdi Serdar Ortaç şarkıları kendisi şarkıcı.
Evet.
O gün o Ford Focus'ta geçerken o genç o zaman e, öyle duymuş olduk o şarkısını. Sonra bir daha duymadım.
Ha yani şunu mu demek istiyorsunuz? Yani o şarkıyı duydum. Daha sonra Serdar Ortaç'ın bir şarkısını duymadığınız için hani baş
Ama orada diyor ki ölene kadar aşık olamazsın dediği doğru. Çünkü insan ölene kadar aşık olamıyor. Çünkü öleceği sırada artık e, aşk maşk kalmıyor ortada. İnsan kendi canının derdine düşüyor. O yüzden yani ölene kadar aşık olamazsın.
ha
Onu, onu doğru söylüyor.
yani Serdar Ortaç
Biri çıkar onu anlayamazsın. Kim? Öldüğün sırada kim geliyor? Azrail geliyor karşına. Biri çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın.
ama ya.
Çünkü ölüm çok acıdır. Katlanamıyoruz öyle acılara.
Yani Serdar Ortaç'ın tasavvufi e, yönleri olan e, şarkılar yazdığını mı söylemek istediniz?
Hayır. Öyle demek istemedim. Sadece öyle olabilir, olmayabilir.
Ya şimdi sizin o zaman Serdar Ortaç'ın e, severek dinlediniz ama daha sonra hani sıkıldınız mı?
Ben severek dinlemedim. Ben yoldan geçen adamı zorla.
Ha, kulak misafiri oldu.
Kulak misafiri oldum istemeden.
Peki hayatınızda mesela böyle e, şeyler oldu mu?
Ford'la geçiyordu.
Hani önce severek kullandınız sonra da işte sıkıldım bundan dediğiniz. Mesela işte ne bileyim bu temizlik ürünü falan da olabilir.
Ben sakal tıraşı olduğum bir tane jilet vardı.
Hı, evet.
Severek kullanıyordum. Kırıldı. Ondan sonra yenisini almak zorunda kaldım.
Artık e, sıkıldınız ondan.
Aynen ondan sıkıldım.
Evet.
Ondan sonra kalemim vardı. Mürekkebi bitti. Onu da atmak zorunda kaldım.
E, hayat böyle bir şey değil mi? Gelip geçici her şey.
Öyle. Bir günde işte gemide gidiyorduk arkadaşlarla.
Evet.
Baktım ayakkabım yırtılmış. Ayakkabımı denize attım. O da hiç unutamam.
Peki e, şey siz denizcisiniz öyle değil mi?
Hayır. Ha, evet.
Denizcisiniz. Ya e, denizcilikle ilgili bize bilgi vermek ister misiniz? Yani e, ne konuda bilgi vermek istersiniz?
Vermek isterim. Şimdi denizlerde su vardır.
Evet.
Suyun üstünde yüzen e, cihazlara biz gemi diyoruz.
Evet.
E, bu bunu
Hayır, o bu çok birinci sınıf. Yani şey lisansınız da oradan olduğu düşünüyorum.
tamam bir dakika sizin şimdi anlamanız için. Şimdi biz gemide giderken mesela geminin ön tarafına prova, arka tarafına dıt denir.
Evet. Tamam.
E, geminin arka tarafına.
Evet.
Ondan sonra e, gemilerde birinci kaptan, ikinci kaptan, üçüncü kaptan, dördüncü kaptan olur. E, dört kaptan olur gemilerde.
Dört tane mi kaptan oluyor? Peki bir gemi iki kaptanla gidemez mi?
Bir gemi iki kaptanla gidemez.
Çıkması yasak yani yola.
Dört kaptanla.
Neden?
Çünkü e, birinci kaptan e, biz ona şey e, usta denizci olur. Yani böyle büyüktür, deneyimlidir.
Hı hı. Evet.
Olması gerekir gemide. İkinci kaptan da olması gerekir. Üçüncü, dördüncü kaptan. Bu bir işleyiştir.
Evet.
Sizin zamanınızda ne oldu bilmiyorum. Bizim zamanımızda e, sanırım
Evet.
Köleler de vardı.
<laughs> Şu an köle <laughs> şu an köle var mı?
Aşağıda e, ben arada kırbaçlardım köleleri. E, bunlar normalde hapiste olması gereken ama e, bizim gemilere e, geminin küreklerini çekmeleri için köleler vardır. Ben onların arada
Siz bunları kiralıyor musunuz, satın mı alıyorsunuz yani?
ya biz onları toptan satın alıyoruz. Limana vardığımız zaman pirinç karşılığında aynen alıyoruz onları.
Ucuz mu oluyor toptan alınca?
Ya şimdi bunlar hapishanede sürüneceklerine en azından gemilerde hani taş ocaklarında çalıştırıyorlar.
Hı. Evet.
Ee, batı e, batıda taş ocaklarında çalıştırıyorlar. Bizi de gemilerde.
Hı.
Ama tabii e, savaşlarda da çok etkin e, rol oynuyorlar. Mesela oldu ki gemi batacak gibi olduğu zaman e, bir de onların darbesine uğruyoruz.
Evet. Neyini uğruyorsunuz?
İster istemez darbesine.
Dar?
Ya şimdi onlar şimdi hapis ya.
Evet.
Gemi batacak gibi olunca onlar da kaçtı arada e, gemi sıkıntıya giriyor.
Evet.
Onun dışında gemiler e, karanlıkta giderler. Karanlıklarda gökyüzüne baktığın zaman yıldızlar çok güzel olur. O da benim e, ruhumu geliştirmekte faydası oldu.
Evet.
Denizlerde yıldızlara bakmak. Çünkü gündüz güneş ışıkları, gece karanlık, şehir ışıkları olmadan.
Evet.
Bu şekilde.
Öyle mi yani? E, bayağı da e, aslında sizin e, yazarlık yönünüzün ön plana çıkma sebebi aslında birazcık anlaşılıyor. Yani e, gemilerle ilgili,
Gemilerde e, gemilerde gemilerde pislikler biraz daha açıktan dökülür. E, sahile yakın dökülmez.
yani gemiler hakkındaki e, tecrübeleriniz, bilgileriniz bizi gerçekten
Gemiler gemiler suda öne doğru gider. Geriye doğru gitmez. Geriye doğru gittikleri zaman e, iskele alabanda e, yani gemi arkaya doğru gitmesi için emir verilir. Gemi arkaya gider.
<laughs> nasıl gidiyor arkaya doğru?
Kürekler geriye doğru çekiliyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
E, bu şeyde peki motorlu gemilerde de mi öyle oluyor?
Motorlu gemilerde de düğmeyi sağdaki düğmeye basıyorsun. İleri geri düğmeleri var. İleri basınca ileri gidiyor. Geri gidince geri gidiyor.
Bu kadar basit yani.
Evet. Gemileri kullanmak kolaydır.
Hı hı.
Ama gemiler büyük olduğu için limana e, sokup çıkartmak zordur.
Hı hı.
O da usta bir deneyim gerekir. E, aynı zamanda denizlerde savaş esnasında e, gemilerin e, şey yapabilmesi gerekiyor, dönmesi gerekiyor. Dönmesi için de ustalık gerekiyor.
Hı hı.
Gücünü motorun ayarını vermek gerekiyor. Çünkü büyük cihazlar.
Hı hı.
Bunun dışında gemilerde e, arada eğlenceler olur. Oturulur, muhabbetler edilir geceleri. Çay çekirdek muhabbet. Güzel günlerdir, güzel geceler.
Peki bir şey soracağım. Bu gemilerin e, şeyleri var ya, direksiyonları.
Direksiyon demiyoruz biz ona.
Ne diyoruz?
Yuvarlak tahtadan dairesel cisimcik.
E, Sürekli öyle mi hitap ediyorsunuz?
Evet.
Öyle hitap etmiyorsunuzdur. Doğru düzgün bir adı yok mu bunun?
Yuvarlak dairesel yuvarlak cisimciği döndür diyoruz.
Yuvarlak dairesel taht.
Sağa döndür. Yuvar, yuvar, yuvarlak dairesel tahtadan cisimcik sağa döndür.
E,
Yuvarlak dairesel tahtadan cisimcik sola döndür.
Hayır, sormak istediğim soru şu. E, Niye o zaman bir yuvarlak, yuvarlak olması doğal. Diğer e, şeyler de öyle. E, direksiyonlar da öyle. E, yani niye bu kadar kocaman bir şey bu?
Gemi kocaman olduğu için o da kocaman.
Ne gemi kocaman olduğu için mi kocaman gerçekten?
Gemi kocaman olduğu için kocaman.
E tırlarınki mesela arabalardan daha büyük değil herhalde, öyle değil mi?
Çünkü tırda oturduğun koltukla arabada oturduğun koltuk aynı.
Ya bu konuda ciddi miyiz? <laughs> Ciddi ciddi soruyorum Sayın Loti.
Bu konuda ciddiyim. Bir de gemide ayakta sürüyorsun gemiyi.
Ha, ayakta olduğun için olduğunuz için mi böyle hani büyük yapıyorlar onu? Yani daha mı şey oluyor?
Evet.
Ergonomik açıdan iyi oluyor.
Evet.
İyi yani. Ya eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yayını kapatmadan önce.
Gemide ani manevralar yaptığı için biraz daha büyük olunca daha iyi yönetiliyor.
Ha bir, bir o şeyden mi bahsettiniz şimdi? Az önceki
Ama yeni gemiler öyle değil. Sizin zamanınızda çıkan gemilerde ufak o cisimler.
<laughs>
Yuvarlak tahtadan cisimcikler.
Yuvar. Daha mı küçük şu anda?
Onlar daha küçük. Hatta düğmeli bile olabilir. Bilmiyorum. Onlar simgesel.
Öyle mi? Anladım.
Mesela şimdi neyse.
Hı. Buyurun söyleyin, içinizde kalmasın.
Mesela şimdi arabalarda ne var?
Ne?
Sizin zamanınızda düz vites, otomatik vites.
Evet.
Düz viteste bir tane kol var. O kolu altı tane yere e, sokup çıkartıyorsun yerlere.
Evet. Evet.
Bir tane ne var? Otomatikte düz var. Basıyorsun, o otomatik şey yapıyor.
Evet.
Ama o arabalar bir tane de ne koyuyorlar? Vites koyuyorlar bazen. Hem vites hem otomatik oluyor.
Evet. Evet.
Niye oluyor? Araba otomatikte çalışmadığı zaman viteste çalışsın diye.
Gemiler de mi öyle? Onu simülasyon mu ya?
Gemilerde de bazen öyle oluyor.
Heh.
Hayır, simülasyon değil. Bazen öyle de olabilir.
Hı.
Sim, e, iki türlü de çalışan şey var. Olabilir de olmayabilir de.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok net bilgiler verdiniz bugün bize. Ee, ben yayını kapa- kapatıyorum. Sizin söylemek istediğiniz e, son bir şey var mı? Yani az önce sorduğum sorulardan e, aklınıza gelmeyenlerle ilgili değil de yeni bir şey. Yok mu?
Gelecekte bazıları benim adımı markalarına koyacaklar.
Evet.
Yapmasınlar.
Buradan gelecekteki e, atlarını Pierre Loti olarak koymak isteyen
Koskoca yedi tepeden birinin ismini almışız. Gidip yedi tepeden bir ismini alan bir insanın ismini markaya koymasınlar.
Hı.
Ayıp oluyor. Koyacaksanız da gelin. Gelin benim mezarıma. Kazandığınız paradan binde bir de olsa bir bakım yapın. Benim hayrıma gidin yardım yapın. Biri de yanmayalım fazla. Ya da soğumayalım ya da güzel bir yerdeysek güzelliğimiz artsın. Ona göre. Buradan açık konuşuyorum, belli etmiyorum yani.
Teşekkür ediyoruz Sayın Loti. Teşekkür ediyorum Sayın Loti. Ee, bugün e, her hafta her Pi- Sayın Sayın Pierre Loti.
Loti deme bana. Benim adım Pierre. mister Pierre. Pierre.
Pierre e, her hafta her cuma Pierre abi
Pierre abi. Pierre abi diyeceğim ona. Yaşım büyük benim senin.
her cumartesi yaptığımız e, güzel bir şeyler isimli podcast yayınımızın bu haftaki bölümde sona erdi. Herkese iyi akşamlar diliyorum.